Güzellikler, merhabalar, ben Asil Moray, kanalıma hoş geldin, sefalar getirdin diyorum. Bugünkü konumuz sana bunları yapan, birazdan anlatacağım maddeleri yapan kişi asla affetmemen gerekiyor. En fazla ne yapabilirsin biliyor musun? Birazdan anlatacağım şeyleri bir kere bile sana yaptıysa bir iki alırsın karşısına üslubunla, tatlı dilinle, cilvenle, trip atmadan tatlı bir dille konuştuktan sonra adam hala aynı şeyleri yapmaya devam ediyorsa adamın sana sevgisi de bitmiştir. Adam sana değer de vermiyordur. O yüzden o adamı en yakın zamanda terk etmen gerekiyor. Çünkü her zaman söylüyorum, birisinden vazgeçmeyi göze aldığında sen gerçekten kıymet bilinirsin ve değerli olursun. Hiç vakit kaybetmeden maddelere geçmek istiyorum. Birincisi ihanet. İhanete çok fazla girmeyeceğim. Artık bu konu gerçekten çok sıkmaya başladı. Sadece şunu söylemek istiyorum. Seni gerçekten sevseydi ikincisi asla olmazdı. Affettiğin için seni cepte görmeye devam edecek. Cepte görme mevzusuna da gireceğim. Ve ikinciyi tekrar yapacaktır. Buna emin olabilirsin. İkinci konum, Instagram'dan birilerini ekliyorsa, ediyorsa, like atıyorsa vesaire ve bunları söylediğinde adam sana ya işte arkadaşım da şöyleydi böyleydi işte elim çarpmış falan filan gibisi alırsın karşısına, dedim ya, bir kere konuşursun. İkinci, üçüncü aynı şeyler olursa bye bye, bu kadar net ve basit. Affetme. Çünkü seni gerçekten sevse gözü dışarıda olmaz. Başkalarını eklemez, etmez, like atmaz. Demek ki hala bir arayış içinde güzelim. Bu gerçekliğe yüzleşmen gerekiyor. Bir diğer maddem, bu biraz daha oturmuş ilişkilerde daha fazla insanlar gerçek yüzünü göstermeye başladığında ortaya çıkıyor. Şiddet, hakaret, saygısızlık. Üçü bir arada paket halinde koydum ben senin önüne. Bunlardan herhangi biri bile varsa, bak şiddete hiç girmek istemezdim ama ne yazık ki ülkemizde bunlar yaşanıyor. Şiddet, hakaret, sana karşı sürekli saygısızlık yapıyorsa anında, bak dedim ya, bir kere uyarırsın, şiddeti uyarmana bile gerek yok. O adamın öfke problemi vardır, başka şey vardır. Hemen yol ver gitsin. Bir diğer konuda söylediğim gibi hakaret ve saygısızlık. Bunlar da varsa bir kere uyarırsın. Adam senin değerini biliyorsa der. Kaybetme korkusu yaşar ve o tarz videolarım da var, izleyebilirsin. Kaybetme korkusu yaşadığında da ben ne yapıyorum der ya. Ben güzel kadınımı kaybetmeyi göze alamam. Ben bir kendime çeki düzen vereyim der. Vermiyorsa bye bye. Seni başkalarıyla kıyaslıyorsa, bak şu şöyle şeyler yapıyor sen yapamıyorsun. Ne bileyim bak şu kadın çalışıyor sen çalışmıyorsun. Veya ne bileyim o kadın çok daha güzel annelik yapıyor sen yapamıyorsun. Sen kimle kıyaslıyorsun beni? Herkesin bir karakteri, kişiliği var. Herkes aynı olamaz. Kıyaslamak çok incitici bir davranış ve bunun yanında aşırı cimri erkeklerden uzak dur. O erkeklerden sana hayır, aşırılıktan bahsediyorum. Tutumluluktan bahsetmiyorum. Bir yere gittin hesabı sürekli sen ödüyorsan, bir yere gittin sürekli sana bir şeyleri kitlemeye çalışıyorsa anında uzak durmanı tavsiye ediyorum. O kişiden sana hayır gelmez. Çünkü cimrilik ne ya? Bir diğer maddem, seni cepte görüyorsa. Bak bu cepte görme mevzusuna acayip zaten kıl oluyorum. Sen kendini birinin cebinde görüyorsan ne sesin çıkıyordur, ne kendi ihtiyaçlarını söyleyebiliyorsun, ne ilişkiye dair. Mesela az önceki maddeleri saydım ya sana, bunlardan birisini bile o kişiye söyleyemiyorsun. Neden? Seni cepte görüyor, seni sindirdi, Yükselemiyorsun, edemiyorsun, onu alıp karşısına konuşamıyorsun çünkü ceptesin. Birinin cebinde olmaktan daha çıkmaktan daha basit bir şey yok. Çıkacaksın, çıktığında cebinde olmamış oluyorsun. Seni cepte görmemesi bu kadar basit, o kadar taktiğe falan hiç gerek yok. Biliyorum zor. Biliyorum çetrefilli yollar. Biliyorum vazgeçmek her zaman kolay olmuyor. Ama seninki sevgi mi yoksa ona bir bağımlılık mı? Yoksa belirsizliklerden korkman mı? Yoksa o kişiden vazgeçemem mi? Bunları bir düşün derim. Her zaman söylüyorum güzelim. Bir diğer maddem, sürekli fedakarlığı sen yapıyorsan böyle bir şey olamaz ya. İlişkilerde tek taraflı fedakarlık olmaz. Acayip derecede sinirleniyorum bu konuya. İki taraf fedakarlık yapıyorsa, açık iletişime geçiyorsa, tatlı tatlı konuşabiliyorlarsa ne mutlu size. Bundan ötesi olmaz ve gerçek ilişki bunu gerektirir. Olması gereken bu. Ama dön bir bak bakalım, ilişkinde sürekli sen mi fedakarlık yapıyorsun? Eğer öyleyse büyük bir sorun var. Şimdi diyorsun ki evet Asil ya, alıyorum karşıma konuşuyorum ama ediyorum ama adam değişmiyor. Sen ne yapıyorsun? Onu değiştirmeye çalışıyorsun. Kafanda bir şey var, onu oraya koymaya çalışıyorsun. Düzeleceğini umut ediyorsun. Düzelmez. Bir adam neyse odur. Asla düzelmez. Dedim ya, fedakarlıkla düzelir. Hep sen düzelmeye çalışıyorsun. Adam seni öyle bir yonttu ki etti ki kafasındaki şekle doğru getirdi. Ama kendisine geldiğinde o maddeye hemen geliyorum. O madde çok ilginç. Bir diğer maddem, ailesine karşı korumuyorsa, bu birazdan nişanlı için geçerli, evliliğin başında olanlar için geçerli. Çok önemli bir konu. Seninle demek aile olmayı daha idrak edememiş bu kişi. Ne demek ya? Ailesine karşı koruyacak. Seni gerçekten kalpten seviyorsa, sana yürekten değer veriyorsa, ha oraya başka konuşma, buraya başka konuşma olmaz. Yeri geldiğinde senin için rest çekmeyi de bilecek ama sen bunu hak edeceksin. Bak orayı söylüyorum ama sen de hak edeceksin. Sinsilik yapmayacaksın. Kimsenin kötülüğünü düşünmeyeceksin. Çünkü bu hayatta eninde sonunda iyiler kazanıyor güzelim. Bir diğer maddem, biraz narsistliğe doğru gidiyoruz. Her zaman o haklıysa dön bir bak tartışmalarına. Bir insan her zaman sürekli haklı olamaz. Ve öyle bir ilişki yaşıyorsan alırsın karşına konuşursun, dersin ki Mahmut bak böyle böyle bir şeyler var. Bir insan her zaman haklı olabilir mi diye sor ona ya, olamaz. Çünkü bu hayatta kimse dört dörtlük değil. Olamazsınız arkadaşlar. Sen de olamazsın, o da olmaz. Ama sürekli o ve olayların sonunda dönüp baktığında ya evet ben haksızmışım falan filan diyorsan böyle bir dünya yok güzelim. İmkanı yok. Alırsın konuşursun. Baktın hep hala devam ediyor. Dikkat et, seni kendine bağımlı hale getirmiş olabilir. Dikkat et, gizli bir narsistle yaşıyor olabilirsin. En uyuz olduğum konu var. Seni insanların yanında, arkadaşlarının yanında, ailenin yanında veya kendi ailesinin yanında küçük düşürücü hareketler yapıyorsa. Bu insanlar nasıl biliyor musun? Teke tekte duygusal. Ama birilerinin yanında hep üste çıkmak için seni basamak olarak kullanıyor mu bir dikkat et bakalım. Eğer böyle bir arkadaşın bile varsa bence uzak dur da. Dedim ya bu adamla bir kere der ne yapıyorsun de ya. Bak de ben böyle böyle sen beni küçük düşürüyorsun. Nereye gidiyor? Elini biraz masaya vuracaksın ama tatlı dilinle, güler yüzünle Ona idrak ettirerek, ha idrak edecek bir adamla birlikte olmuyorsan da o zaman yine söylüyorum bye bye. Bir diğer maddem dışarıda görüşmelere karşı çıkıyorsa, bu biraz yeni ilişkiler için geçerli. Her şey cinsellik. Evet, cinsellik çok önemli. Beni de biliyorsun. Cinsellik içeren videolar, bilgiler içeren videolar çekmeye bayılıyorum. Ama dönüp baktığında hep cinsellik, cinsellik alıyor. Sen istemiyorsun belki ama aman kaçmasın, onu cinsellik olarak bağlayacağım edeceğim. Öyle bir dünya yok güzelim. Teklif et bakalım. Sanki gereken fedakarlığı yapıyorsun. Seni tanıması için dışarıda görüşmen lazım. Dışarıda vakit geçirmeniz lazım. Her şey cinsellik değil. Dışarıda da vakit geçirirsin. Cinselliği de yaşarsınız. Orası ayrı bir nokta. Ama bu noktada biraz da olsa kullanıldığını hissediyorsan, kullanılmak kelimesi evet kulağa biraz kötü geliyor ama ne yazık ki durum bu. Ha dersin ki Asil, her zaman söylüyorum. O beni kullanıyor. Okey, hiçbir sıkıntı yok. Ben de onu kullanıyorum. Vücudum haz alıyor dersen öpüp başıma koyarım, hiçbir sıkıntım yok. Ama tek sıkıntım sen duygusal olarak yaklaşıyorsun. Aşkla adamın tek derdi cinsellikse benim problemim orada güzelim. Bir diğer maddem, burası çok önemli. Kimi erkekler var, söylüyorsun ediyorsun. Şimdi sen bunları sana maddeleri anlattım ya. Her şeyi söyledim ettim. Dönüp baktığında işte sana tek şu cümleyi kuruyorsa ben öyleyim, ben böyleyim, ben böyle. İşine gelirse. Ne demek ya? İşime gelmiyor diyeceksin. Bunu kabul etmek zorunda değiliz. İşime gelmiyor. Sen hala onu değiştirmeye çalışıyorsun güzelim. Böyle bir dünya yok. İşine gelmeyecek. Çünkü bir insan ne demek ben böyleyim ya? Evet, çok rahatsız edici bir şey olduğunda o sana söylediğinde sen kendine dikkat etmeye başlamıyor musun? Başlıyorsun. Aynı şeyi o da yapacak. Yok öyle bir dünya, her şeyi sen yapacaksın. O işine gelince ben böyleyim güzelim işine diyeceğim de şimdi ayıp olacak. O yüzden sana bunları yapana bir kere iki kere ikaz edersin. Maksimum üçünde kendi değerini bilen bir kadın yol alır gider. Çünkü gitmesi gereken yer gelmiştir. O zaman belki farkına varacak, biliyor musun? O zaman idrak edecek. Diyecek ki ben kimi kaybediyorum ya? Ben ne yapıyorum diyecek. Ama sana değer veriyorsa, sana biraz da olsa seviyorsa bunları diyecek. Ha sevmiyorsa zaten dönüp baktığında adam der ki o iyi ki gitti, rahatladım ettim, senin için de maalesef kötü bir tecrübe olmuş olur. Bir daha bu hataları yapmamış olursun. Çünkü hatalarla olgunlaşıyoruz. Kendine çok güzel bak. Seni kocaman öpüyorum güzelim. Bana özel sorun varsa dersin ki bir şeyler anlatmak istiyorsun, paylaşmak istiyorsun. Instagram'a gel, orada abone olduktan sonra ben abonelerime, bak takipçi demiyorum, abonelerime özel cevap veriyorum. Arkadaş gibi konuşuyoruz, ediyoruz. Mutlaka bekliyorum seni. Kocaman öpüyorum. Hoşça kal.